Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli kıymetli takipçilerim? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi pembiş çok güzel tatlı renkte bir ipim var. Şöyle ters tutmuşum numarasını falan. Şöyle çevireyim. Şöyle gördüğünüz gibi ipim var. Ve bu iple sizlerle şahane model yapacağız inşallah. Ben önceden şöyle zincirimi hazırladım ve sizlerle birlikte örmeye başlıyoruz değerli takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de şöyle bir, bir zincir aynı yere tekrar hiç zincir çekmeden bir tane atladım ve şöyle tekrar bir, iki, bir zincir daha, iki. Bakın şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve şöyle battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve şöyle geldim dört, beşinciye battım. Ve bir zincir şöyle aynı yere battım. V şekli yani. Tekrar hiç zincir çekmeden bir tane atladım. Yanına bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş ve şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş ve beşinciye battım. Tekrar Bir zincir, aynı yere battım. Bir tane atladım. İkinciye de trabzanımı, bir zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve şöyle battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve şöyle beşinciye tekrar battım. Bir zincir, bir tane atladım. Aynı şekilde bir zincir ve aynı yere battım. bir, iki zincir çektim ve kenar denk geldi burası. Şöyle çekelim ve çevirdim. Bakın modelimin ilk kurulumu böyle. Devam ediyoruz. Kenar bir taneydi ve bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir. Zincir çekmeden yandaki boşluğa bir zincir, aynı yere battım ve şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle bakın, şöyle battım. bir, iki, üç, dört, hemen yandaki boşluğa bakın, şöyle battım. bir, iki, üç, dört ve buradaki boşluğa bir tane trabzan, bir zincir. Aynı yere zincir çekmeden yan taraftaki boşluğa bir zincir, aynı yere. Bu sıramızda böyle bir, iki, üç, dört başa kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört ve hemen buradaki boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle buradaki boşluğa Aynı şekilde zincir çekmeden tekrar bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç, dört. Şöyle battık. Bakın. bir, iki, üç, dört. Hemen yandaki boşluğa battık. bir, iki, üç, dört. Aynı yere battık. Zincir çekmeden yandaki boşluğa bakın şöyle battık. Bir zincir, aynı yere battık. Şöyle şuraya da bir kenar örelim. Evet, bakın ikinci sıramız oldu. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Değerli takipçilerim. Tekrar şöyle battık. V şekli. Bu V şekilleri şerit olarak devam edecek. Aynı yere battım ve bir zincir ve bu boşluğa bir, iki, üç şöyle topladım, kapattım bakın. Bir zincir aynı şekilde bir, iki, üç, şöyle topladım, kapattım. Aynı yere bir, iki, üç, şöyle topladım, kapattım. Bakın şöyle oldu. Ve bir, iki zincir çektim, üç tane ördüm.
Pardon, bir zincir, dört tane yapacağız. Şöyle çekelim. bir, iki, üç ve topladım, kapattım. Bakın burada şöyle dört tane çiçeğimiz oluştu ve bir zincir çektim. Geldim şuradaki şeritimize bir, aynı şekilde zincir çekmeden yan tarafa geçtim. Bir zincir ortada çektim ve bir zincir çektim. Bakın şuradaki boşluğa bir, iki, üç topladım, kapattım. Tekrar bir, iki, üç topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar iki, üç şöyle topladım, kapattım. Bir tane daha. bir, iki, üç topladım, kapattım. Bir zincir ve geldik şuradaki şeritlerimize. bir, bir zincir, tekrar çiçeğimize geldik. bir, iki, üç topladım, kapattım. Bir zincir, bir, iki, üç topladım, kapattım. bir, iki, üç, dördüncüyü örüyoruz. bir, iki, üç, bir zincir ve kenara geldik. bir, Bakın şöyle devam ediyoruz. Şimdi tekrar şöyle batıyoruz. Tekrar şeritimizi örüyoruz. Zincir çekmeden yan taraftakini örüyoruz. Bir zincir ortaya çekiyoruz. Ve bakın şimdi şöyle şuraya şöyle hiç zincir çekmeden sade ortasına zincir çekiyoruz. Yani boydan boya bu şekilde örüyoruz. Bakın şöyle. Evet. Tekrar modelimizin son sırası, tekrar anlatımına geçeceğim. Şuradaki boşluğa bir zincir, bir trabzan, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Evet değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekil devam ediyoruz. Evet, bir zincir, bir trabzan, sona geldik. Evet, çevirdik bakın. Şöyle görülecek şekilde göstereyim. Şimdi modelimizin kurulumunu, bunun üzerine kurulumunu anlatıyorum.
Tekrar kurulumu yani modelimizin. Evet, şeritlerimizi örüyoruz. Şeritlerin arasında bir zincir çekiyoruz. Boşlukta çekmiyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir bakın. Şuradaki boşluğu atlayıp şurayı batıyoruz. Çiçeğe yer hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Geldik şuradaki boşluğa. Şuraları atlıyoruz. Bakın şu sıra. Evet, tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki ortadaki boşluğa batıyoruz. iki, üç, dört, beş. Geldik şeritimize. Şöyle bir, bir, iki, üç, dört, beş. Geldik şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Geldik kenar şeritimize. Bir zincir. Evet, kenarımızı da ördük. Bir sıra daha şöyle şunu öreceğiz. Ondan sonra model kurulumu. bir, iki, üç, dört. Dörtlü zincirle devam edeceğiz. İlk etapta beş çekiyoruz, sonra dört. Çiçek açıldıkça zincirimizi azaltıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Evet. Devam ediyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modelleri siz de görün. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.